Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte Rally Fury oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Rally Fury araba yarışı oynuyoruz. Ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve yeni araba aldım arkadaşlar. Size arabayı tanıtayım. Şöyle bir kere yarışalım. Size yarışayım. Sıradaki araba seç. Sonra arabaya bir modifiye falan çekeriz. Tabi paramız varsa paramıza bakacağız. Yarış yaparız şimdi, kazanırsak para yaparız. Ha bu arada pist 2'yi açtım arkadaşlar, çöl oyunları. Bakın böyle bir şey. Bunu da tanıtmış oldum size. Yeni etkinlikler, pistler ve arabalar açmamı almamı istiyorsanız aşağıdan abone olup like atıp yorum yapmayı ve zil tuşuna tıklamayı unutmayın. İki yol seçeneği vermiş. Ben buradan gideceğim. Arkadaşlar istediğiniz bir araba varsa yorumlara yazın. Ben de o arabayı size alayım. Ya da böyle test sürüşü yapayım. Şu plakayı da değiştirmeyi unuttuk. Arkadaşlar bu arada yemek yiyorum. Çünkü çok açım. Niye açım? Yemek yemediğim için açım. Video çekerek yemek yemek nasıl bir şey acaba? Çok merak ediyorum ve şu an yaşıyorum. Şurada döngeç olmasa şey yapacaktım ya. Oy, drift şey geldi, 43 metre. Bak, 43 metre kaldı. Git git. O geçtik arkadaşlar. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Dön diyor bize. Öyle semboller geldiğinde dön diyor. Drift 30 metre yukarıda yazıyor. Arkadaşlar sıfırla diyor. Aman aman. Ben şeyi mi geçemedim acaba ya? Ne bileyim ki. Hani geçseydim fark ederdim ben. Ne bileyim. Ha bak böyle şeyleri geçmedim. İki yol vermiş. Hangisi kısa, ben buradan gideceğim. Galiba uzun yola girdik. Evet. Fark edemedim öndeki yol sanmadım. Ah be, alamadık. Arkadaşlar bu arada geri gitme var. Ben sadece video çok uzun olmasın diye böyle geri gidip onu alamadığım nitroları almıyorum. Aldığımı alıyorum, almadığımı almıyorum. Ya video uzun olsun da çok olmasın böyle. Şöyle yemeğimi de yiyeyim. Yemeğim neyse diye arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru bilenlerin yorumunu etiketleyeceğim, beğeneceğim. Ona göre kalan süre 3, 2, 1 deme ya. Kaybettik arkadaşlar. Ne kadar aldık? Bonusu 370, 193, 145, 193 artı 145 kaç eder arkadaşlar? 200, 200. Kaç zaman sayıları unuttum.
Şey olmuş abi. Videomuz 3 dakika oldu. Size de reklam geliyordur bence. Al günlük bonusumuz 4000. 8000. Şöyle özelleştire basalım. Şu madeni. O krom. İnci. Oy. Bu güzelmiş arkadaşlar. Bakın bu çok güzel. Rally Fury. Alalım mı? Tamam, alırız sonra. Şimdi şeyi yapalım. Yukarıda şurayı değiştirelim. Ne yapalım? Bro. Bro hep bro şey yapıyoruz oyunda. Bu sefer bro şöyle bir şey oyunda. Oyunda. Kanalıma abone olmayı da unutmayın tabii. Şimdi farlar. Arka far yanıyor, tamam. Gece yapalım. Nitro takalım. Ay. Nitro. Bakın bu güzel. Alsam mı? Aynen alayım. Alalım. Buradan çıkak ya. Bura olmadı. Bakın bu güzel, tamam. Çok çık çık. Lan bu nereden çıktı? Satın al. Tamam, nitro aldık arkadaşlar. Arkadaşlar yakında bu arabayı almayı düşünüyorum. Bu araba çok gözüme kestirdi benim. Kim geldi lan kardeşim? Ah. Arkadaşlar yarışalım bir böyle. Bakın. Ha ben şey yapmamışım. Nitro almamışım. Arabanın şeyini yapmışım. Nitro alalım şöyle. İncide kalmış bu. Tamam. Böyle yok bu. Tamam. Farları kapattık. Yok, açalım. Tamam şey. Stil. Ha, nitroyu alalım. Şu reklam izleyerek alsak iyi olur. Şunu aşağı götürelim. Yiyelim bir yandan yani. Yemek yiyorum. Yok. Yemeyeceğim. 5 tanecik mi lan? Nitro aldık mı bakalım. Ama sanırım almadık. Almadık. Alamıyoruz da. Neyse yarışalım biz arkadaşlar. Böyle bakın bunu da açtım arkadaşlar. Bunu açamadım. Şöyle buna girelim. Başla. 20 saniye kala, 1510 saniye kala. Başla. Ve başla.
Nitromuz almışız arkadaşlar nitroyu. Göstermiyor orada sadece, baksanıza yani. Benim tahminim öyle. Ah be. Lan lan lan. Geçemedik. Ama arabayı nitelettirdik. İnci yaptık. Nitelik neyi bilmiyorsanız Google'a yazmayı unutmayın. Aa, kaza olmuş. Aa. Tamam. Kaza yaptım. Girişim de çok sert.
Mustafa.
Efendim.
Çocuğunu
Tamam, birazdan.
Kimse gözü.
Birazdan şu an video çekiyorum anne. Birazdan götürürüm. Gidiyorum. Arkadaşlar.
Nasıl geçeyim?
Ne diyecektim ya arkadaşlar? Bir şey diyecektim, unuttum. Ah be. Anneme bakarken şey yaptım. Lan. İnsan bu kadar da kapı çalıyor. Ben niye bu evde video çekemiyorum arkadaşlar? Son 6, 5, 4, 3. Son 3 kala bitirdik oyunu arkadaşlar. Son 3 saniye kala. Kaç para? 919 lira aldık arkadaşlar. Arkadaşlar misafir gelmiş galiba. Yemeğimizi de yiyelim. Aa, para istiyorlar. Neyse biz yarışalım biraz. Ama mücadele modundan çıkalım, böyle çöl kamyonları ya da şey. Ha bak, Alp Dağ tur yarışı. Aa, bunda çok ilerlemişiz. Karanlıkta video çekiyorum arkadaşlar. Önümü göremiyorum. Bir yandan da yemek yiyorum. Ve başla. Ana. Bitirdim yarışı lan. Aa, orayı turlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar turluyoruz. Annemle babam geldi, konuşuyor arkadan. Ve gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Dur. Gidiyoruz. Dur Mustafa ya. Ya ne yapayım turboysa? Git git, turbo eklendi. A, turbo aldık. Zaten turbomuz fulldü. O zaman harcayalım ki hem daha çabuk bitiririz hem de geçemedik. Geçtik mi? Aa.
Kardeşim bastı turboya. Gidiyoruz. Ve bitirdik. Nasıl? Ha, iki kere turlayacağız. Lan niye sıfır? Ha, çimenlikteyiz diye. Arabanın da içinden geçtik arkadaşlar. Geç geç geç. Ha, geçtik lan turbo. Aha. Evet, bitiş çizgisi gözükmüyor. Çünkü geç turbo alamadık. Lan. Ah, oraya geçtik. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir de lan. Aha, bura. Aa, diğer taraftan gidecektim. Nitro var. 53, 52, 51, 50. Aa, nitroya alamadım. Neyse, şu son kalan nitromuzu harcayalım. Harcadık. Ne oluyor lan? Niye bitmedi bu? Kaç tur atacağız arkadaşlar? Aa, kaza yaptık. Nasıl ya? Aranızda bu oyunu bilen varsa yapsın yani. 6 tur mu atıyor? Yok. Lan geçemedim. Sıfırlanacak şimdi ya. Aa, sıfırlanmadı lan. Nitro aldık. Aa, nitro fullendi. Gidiyoruz. Sen bir gitsen başımdan kardeşim, çekemiyorum. Siz de zil çalmayın lan. Buradan gidelim. Abi ama ben o kadar tur attım, kalan 3, 2, 1'de mi beni şey yapıyorsun ya? Ana menü.
Çatıya şey pazara gitmiyor musun? Markete gitmedi.
Kuzenim geldi arkadaşlar. Misafir gelmiş. İkinci kuzenim geldi. Bu son turumuz olsun arkadaşlar. Bu turu da atıp bitirelim. Kaç tur attık haberim yok. Dur be. Buradan gideceğim. Lan. O zaman diğer yoldan gidelim. Ha. Yanlış yol orada. Süre bitti abi ya. 6 tur atacağız arkadaşlar. Çarptık be. Oğlum geç geç geç, oradan geç Yakup. Geçti ya.
Ya ama. Aa, bu oradaki yol. Fark edenleriniz varsa. Aa, çarpma ya. Çarpma ya. Aa, ya ben niye oradan gitmiyorum? Allah'tan nitromuz var da hızlı gidiyoruz biraz. Nitromuz fullendi. Nitromuz fulleniyor. Burada da nitro alalım. Yine fullledik nitroyu. Gidiyoruz. Gidiyoruz, geçtik. Bu sefer o yoldan gireceğim arkadaşlar. Bu sefer o yola gireceğim. Alamadık ya. Allah'tan nitromuz full. Uf, geçemedik. Git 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 hadi, daha çok yol var. Ya nitroyu niye almıyorsun kardeşim? Aa, onu da alamadık. Kaç kere atacağız? Aa, 5 6. Nasıl ya? Daha 6 tur atacağız geç kaldığımızda. Alıyor lan. Ya kaza yaptık. Kalan süre 31, 30, 29. Yemeğimi de yiyeyim bari ya. Kaybettik zaten. Durun, kaybedeceğimizi anladım. Size bir drift yapayım. Lan. Ne oluyor lan? Drift yapamadım, bekle. Ama yapamadım ya. O zaman ben bunda hiç girmeyeyim. Direkt size drift yapıp çıkayım. Karlı yerlerde yapalım. Bir de gece vakti olsa çok iyi olur arkadaşlar. Hem gece vakti hem kar var. Hem de kar yağıyor akşam. Durun, yapamadım. Ya olmuyor. Oğlum olmuyor ya. Mesaj atmayın lan. Şöyle kaydıra kaydıra gidelim bari.
Bir patinaj çekeceğiz. Ona da izin vermiyorsunuz ya. Ulan. Çarptık çarptık da çarptık. Ne oluyor lan yukarıda? Anne, yukarıda ne oluyor?
Televizyon geliyor.
Ha?
Televizyon ses geliyor.
Ha. Yukarıda bir şey bozulmuş, arızalanmış makine. Ondan geliyor ses arkadaşlar. Drift atalım. Atamadık. Kaydır bakayım. Ağaçla öne çarpsaydık oradan drift olurdu. Lan. Gidemedik abi ya. Hay sizin gibi ben. Aa, kaydı lan. Yokuş aşağı gideceğiz. Tamam mı? Anladık, yanlış yol. Lan. Bakın. Bakın arkadaşlar, mavi şeyin arkasında şeyle gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup yorum yapıp like atıp zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.